Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre Müksel'le birlikte roleplay yapacağız. Ama Türkiye'de geçen her bir saniye. Ay ya, çok güzelmiş. Yok ya, polis benim bir şey yapmadı. Bas bas. Bas bas bas, polis görmesin. Şöyle freni bas. Arkamı kaldırayım. Hoppa. Önümü de kaldırayım. Basayım şimdi. Şöyle bas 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 bas. İndir. Hop hop. Çok iyi be. Polis polis polis. Gördü galiba. Şu görmeden. Polis ve polis görmedi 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 görmedi. Polisim ben şöyle geçeyim. Bas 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 bas. Merhabalar. Lan. Türkiye'de geçen bir saniye. Lan bekle lan öyle. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Düş bakayım. Ne oldu lan? Hı? Hı? İn bakayım. Hadi. Hadi kalk kalk. Sen hayırdır lan? Hı? Hayır. Silah bırak, polis görecek. Görmeden hemen koşayım, koş koş. Lan. Oğlum sen hayırdır lan? Hı? Sen hayırdır lan? Hı? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır. Hı. Sakin olmalıyım ya. Uf. Al bakayım. Götümü ver. Bari markete gideyim be. 5 can aldım. Sen de bir git be ya. Bas bas bas. Polis görmesin. Hoppa. Polise karışmak istiyorum. Polis de yok, insana karışayım bari. Ama hadi lan, ben bu mahallenin kekosuyum birader. Çık bakayım. Hadi yallah. Aha. O kim lan? Kadın galiba, çekeyim. Lan polismiş. Polismiş. Kaç lan. Polisi çektim yanlışlıkla. Aha, silahlı sıkıyorlar.
Türkiye'de geçen her bir saniye böyleymiş. Motorum düşmesin. Tamam. Sen hayırdır be birader. Sen de git lan. Güzel. Şunu da alayım. Hop. Ablam sen de bir kes. Silah çekti lan. Hayırdır ablam. Abi vallahi canım istedi. Öldüresim geldi. Hayırdır lan? Silah çekin. Motoruma bineyim de defolup gideyim bu mahalleden. Mahalle demişim. Anam. Daha çok geldi, beni suya atacak. Hemen in. Hemen in. Al bunu. Hayır. Öldüm. Bu nasıl Türkiye lan, İngilizce yazıyor. Ah. Ölmemişim ya, Allah'a şükür. Hapise gitmişim. Bari araba çalayım. Bin lan arabadan. Pembiş pembiş arabaya binin. Abi tabanca çekti abi. Polis gördü ama hiçbir şey demedi. Hoppa öperim. Öpem mi? Gelin bakalım. Hop. Polise de kıralım. Hop. Bir deysem. Hemen polis karakolluk olurum. Hop. Ah. Şöyle birisine girmek istiyorum ya. Bir çekil birader. Hemen in, hemen in, motorunu çal adamın. Koş koş koş. Bin. Haydin. Ben kaçar. Bir bokumu alayım. Hayırdır birader. %100 öldüm be. Arkadaşlar bir saniye kesiyorum. Gangster vs Mafia City 3D diye bir oyun buldum. Bunu çekmemi isterseniz bu videoya like atmayı unutmayın. Hatta bir yükleyelim. Hop bakın yüklüyorum. Bugün atabilirim videosunu. Haydi bakalım. Evet. Türkiye'de geçen bir saniye devam ediyoruz. Markette bir şey alacağım ya rastgele. 10 güç alayım. Protein tozu. Lan. Etrafı dartarak gidiyorum. Bu belediyenin polisleri beni yakalamıyor ama. Belediye kimse. Ben lan. Belediye başkanı Recep Tayyip Erdoğan değil. Kemal Kılıçdaroğlu değil. Ha, oyunumuz yüklendi arkadaşlar. Hadi bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.